Ekspertiz. Bugün günlerden cuma. Bugün ne yapıyoruz? Biper. Burada bir teker işlemi yapıyor. Hemen ustamıza soralım ne yapıyor? Ustam, buradaki işlem tam olarak nedir?
Bilyesi değişecek. Bilye değişim işlemi yapacağız.
Bilye değişim işlemi.
Sol arka teker bilye değişim işlemi diyebiliriz.
Okey.
Şu anda e,
Tamam. Sökülmüş, evet.
bozulan parça çıkıp yenisini yenisi takılacak. Şu anda onunla ilgileniyoruz.
Tamam. Aracımızın arka bilya tekerleği değişiyor. Şu an yakın çekim yapayım. Peugeot Bipper. Arka tekerlek neydi?
Bilye,
Bilye. Bilya. Arka tekerlek bilye değişiyor. Bugün günlerden cuma. Shortsları izleyin. Aracımız dediğim gibi Peugeot Bipper Tepe.
Araç sol taraf arka bilye.
Böyle bir söküldü ve bu yeni parçamız. Şu şekilde. Wow, çok güzel. Bu orijinal mi? A B kalite mi?
A B kalite.
Okey, süper. Buraya monte edilecek. İşlemin adı neydi Ayhan Usta?
bilye değişimi.
Bilye değişimi. Evet, bilye değişimi şu anda yapılıyor. Buyur. Konuşunca insanlar dinliyor. Değil mi ustam? İnsanlar konuşunca dinliyor. Sessiz olunca insanlar dinlemiyor.
Bu ses yapan hangisiydi ya?
Bir şey yok ya abi. Şu, şu içindeki bir yani.
Ses yapıyor.
Bozulma, deforme olan bunlar.
İçindeki
Deforme olan bu mu? Hmm.
Değil mi?
O demirleri yok dedin zaten, almadım ben.
Evet. İçindeki. Okey. Bu deforme olmuş.
Evet.
Bu da yenisi.
Evet, uğraşıp da.
Araç sol taraf arka bilye değişiyor. Doğru mu ustam?
Evet. Nasıl?
Yorum ses yapıyor.
Gibi
Bozulma, deforme olan bunlar.
İçindeki
Deforme olan bu mu? Hmm.
Değil mi?
Evet.
İçindeki, okey. Bu deforme olmuş. Bu da yenisi. Peugeot Bipper aracımızın bilye değişimi şu anda yapılıyor. Bu da yeni parçası. Şu şekilde. Böyle. Bu şu an buraya monte edilecek. Bu sökülüyor. Evet, bakalım işlem daha ne kadar sürecek.